Baştan söyleyeyim, bu videonun kısalığı için kızmayın kardeş. Normal şartlarda bunu Reels veya Shorts şeklinde yapacaktım ama baktım metin uzadı, normal video olarak koyayım dedim. Bu bilgilendirmeyi de yaptığıma göre şimdi videoya geçebiliriz. Kim la bu serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz kardeş. Bu seride bazı mevzulara atar gider yapacağız. İlk kurbanımız da hiçbir bilimsel geçerliliği olmamasına rağmen sırf talep ediliyor diye arz edilen, insanlara duymak istediği şeyler söylenen ve veya bir takım yönlendirmelerle kişiyi manipüle eden astroloji. Astronomi ile karıştırmayın, o bilim. Bu değil.
Ben her zaman şunu söylerim. Hermes'in bir sözü vardır. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o vardır.
Retroda neler olur? Yani bütün burçları kapsayan etkilerini konuşacağız.
Akrep, Boğa, Aslan ve Kovalara baktığımız zaman hayatlarıyla ilgili çok önemli başlangıçlar da yaşayacaklar bu arada.
Hepimizin nelere dikkat etmesi gerektiğini, özellikle nakşatralara, takım yıldızlara göre.
Bugün size Merkür Retrosu'nu anlatacağım. Neler olabilir, neler yaşanabilir, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim.
Ama işte uygulama karar mekanizması da bir nevi yeryüzünde oluyor. Çünkü bazı şeyler kader değil seçim. Çünkü bazı şeyler kader değil seçim. Çünkü bazı şeyler kader değil seçim. Çünkü bazı şeyler...
Yunanca yıldız anlamına gelen astro ve bilgi anlamına gelen logos kelimelerinden uydurulan, gök cisimlerinin insan karakteri ve kaderi üzerinde etkilerinin olduğunu öne sürüp insanları gelecekteki olaylar hakkında bilgilendirdiği iddia edilen bir sözde bilimdir kardeş. Gö*** uydurma demeyeceğim.
Tübe tübe.
İlk yazılı örneklerine yırtık dondan çıkar gibi her yerde karşımıza çıkan Asur ve Babil uygarlıklarında rastlıyormuşuz kardeş. Bu coğrafyadaki astrologların da herhalde kafası güzel he. Çünkü onlar gezegenlerin insan kaderlerini etkileyen tanrılar olduğuna inanarak gökyüzünü dikkatle izlemiş ve yazarak yıldızların konumunu gün, ay ve yıl olarak gösteren, takım yıldızlarıyla uzaktan yakından alakası olmayan yıldız haritası diye bir şey çıkarmışlar. Bu kadar popülerleşme sebebi de kehanetleri olabilir cürüm. Hatta rivayet odur ki milattan sonra bin altmış altıda gökyüzünde parlak bir kuyruklu yıldız görünmüş ve bu alışılmadık olay insanları tribe sokmuş. Tabi bu kuyruklu yıldızı yorumlama görevi de dönemin bilim insanlarına değil astrologlarına düşmüş. Onlar da yakın gelecekte bir kralın öleceğini ve çok önemli olayların yaşanacağını söylemişler. Ve gerçekten de birkaç ay sonra savaşta İngiltere kralı ölünce pek çok kişi bu kehanetin doğru olduğuna inanmış. Tahmin edebileceğimiz gibi hikayedeki o yıldız Halley kuyruklu yıldızı. Yıllardan beri değişmeyen bir kural, insanlar ne kadar az şey bilirse hurafelere o kadar çok inanır.
Özetle Aziz Nesin'in de dediği gibi. Aç bırak, itaat etsin, cahil bırak, biat etsin. Bu arada masayı veya mührü kırmayın ve şöyle salak saçma şeyler yazmayın. Doğru düzgün oyunuzu verin.
Niye astrolojiye inanmıyor musunuz hocam?
Şimdi ne diyeyim senin bu soruna?